Solum yedi ben de yedim abi.
Biri güneşli, biri gölgede.
Neyse bak. Özellikle Filistin Ankara Büyükelçimiz, adaşımız Mustafa Bey'i ziyaret ederek şahsında bütün Filistin halkına, Filistinli kardeşlerimize hem Batı Şeria'da hem Kudüs'te hem diğer bölgelerde hem Gazze'de yaşayan e, kardeşlerimize büyük geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. E, gazilerimize, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Tabii bütün Filistin halkına da e, bir kere daha geçmiş olsun diyoruz. Tabii Siyonist ve terörist İsrail Devleti e, sistematik bir şekilde e, Filistin'e saldırmaya devam ediyor. E, büyük bir zorbalıkla, büyük bir vahşetle saldırıyor. E, onlarca yıldır e, bir taraftan Filistinleri evlerinden, yurtlarından, barklarından edip oraya yeni yerleşimciler e, getirerek aslında ileri karakollar oluşturuyor. Yani oraya yerleştirdikleri insanlar normal insanlar değil, İbranice konuşan insanlar değil. Onlar e, daha çok e, Avrupa dilleri konuşan e, ve Avrupa'dan getirilmiş, e, özenle seçilmiş e, Yahudi aileleri ve Filistin'in tamamını işgal etmek için e, bunu bir yöntem olarak e, kullanıyorlar. E, şimdi Şeyh Cerrah Mahallesi'nde yapılan da aynen böyle bir şeydir. Orası e, Selahaddin Eyyubi'nin özel doktoru olan e, Cerrah'a hediye edilmiş bir e, mıntıka olmasına rağmen, orada Filistinler yüzlerce yıldır oturmasına rağmen orayı elde edip Doğu Kudüs'ün kontrolünü de tamamen ele geçirmeye çalışmaktadır. Özellikle giriş çıkış noktasında. Tabi Mescid-i Aksa'ya yönelik saldırılarına gelince e, Mescid-i Aksa'da yapmak istediği şudur. Özellikle İsrail'de e, tapınak örgütünün başını çektiği bir grup var. Onlar ısrarla İsrail devletini de sıkıştırarak e, Mescid-i Aksa'yı ele geçirmeye çalışıyorlar. E, nihayetinde bütün Müslümanları oradan çıkarıp bize ait olan bizim kutsallarımızı, değerlerimizi Mescid-i Aksa başta olmak üzere yıkıp yerine kendi kutsallarını yapma planları var. E, Şimdi bunu biz geçmiş yıllarda İbrahim el-Halil Camisi'nde gördük. Önce orada saldırı yaptılar. yirmi dokuz Müslümanı katlettiler. Yüzlercesini yaraladılar. Daha sonra da saldırıyı bahane göstererek camiyi kapattılar. Cami yeniden açıldığında yüzde altmışı sinagog olarak açıldı. Şimdi benzerini burada yapmaya çalışıyorlar. Biz İsrail'in bu saldırılarını şiddetle lanetliyoruz, kınıyoruz, reddediyoruz. Hem Türkiye ve Türk milleti olarak hem Büyük Birlik Partisi olarak sonuna kadar Filistin halkının, kardeşlerimizin yanındayız. Aslında Mescid-i Aksa'ya yapılan saldırılar sadece Filistin'e ya da Filistin'de yaşayan Müslümanlara karşı yapılmış saldırılar değildir. Dünyadaki bütün Müslümanlara ve bütün İslam ülkelerine karşı yapılmış saldırılardır. Biz bunu kendimize yapılmış saldırı olarak görüyoruz. Türkiye'den gelen bu güçlü tepkiler de bunun bir emaresi ve göstergesidir. Hem Sayın Cumhurbaşkanı'ndan başlayarak bütün siyasi partilerin mecliste ortak bir deklarasyonla bu saldırıları kınaması, Filistin halkının ve Filistin'in bağımsızlık mücadelesinin sonuna kadar yanında olduğumuzu belirtmemiz de bunun çok açık ve net bir ifadesidir. Tabi burada Türkiye'nin verdiği tepkinin benzerini bütün bölge ülkelerinden, özellikle İslam ülkelerinden, Arap ülkelerinden beklediğimizi burada ifade etmek istiyorum. Daha doğrusu demokratik hukuk devleti olan tüm dünya ülkelerinden bekliyoruz. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen açıklamaları e, yanlış bulduğumu da ifade etmek istiyorum. E, Gazze'den, Gazze'den atılan füzeleri bahane göstererek e, İsrail'e arka çıkmak Amerika'nın yıllardır yaptığı bir taktiktir. Ee, özellikle Trump dönemi İsrail'i e, çok cesaretlendirmiştir ve e, Kudüs'ün e, başkent olarak taşınması, elçiliğin e, kabul edilmesi, elçiliğin oraya taşınması aslında e, Trump'ın ve Amerika'nın da e, hülyası aynen tapınakçılar gibi e, Mescid-i Aksa'nın, Kudüs'ün tamamının Yahudileştirilme projesine Amerika hep destek verdi. Destek vermeye devam ediyor. Orada hayatını kaybeden onlarca insanı görmezden geliyor. Yüzlerce yaralıyı, gözünü, e, değişik uzuvlarını kaybetmiş insanları görmezden geliyor. Haksız sebeplerle içeriye alınan, tutuklanan yüzlerce insanı görmezden geliyor. E, sadece e, nefsi müdafaa yapan, kendi topraklarını koruma ya da bu saldırılara bir tepki olan olarak uyarı niteliğinde atılmış üç beş füzeyi, üç beş füzeyi bahane ederek yine İsrail'i haklı çıkarmaya çalışıyor. Amerika'nın bu tavrını da kınıyorum. Ama bu bize yabancı bir tavır değil. Ee, ben bugün yaşananlar arkadaşlar aslında onlarca yıldır yaşanıyor. Benzerleri yaşanıyor.
Yani iki bin, bugün ne yaşanmışsa iki bin on beşte, iki bin onda, efendim bin dokuz yüzlü yıllarda hep aynı şeyler yaşandı. Bunlar sistematik olarak yapılıyor. Bakın her Ramazan'ın e, on beşinde ve son iki üç gününde bu saldırılar yapılıyor. Bunlar, e, bunların çünkü e, kendilerine göre e, özel Kudüs günleri var. Bu günleri özellikle seçiyorlar. Biz iki bin on beş yılında ben Kudüs'e gittiğimde benzer şeyler gördüm. Zaten Kudüs'e, eski Kudüs'e giderken e, dikkatinizi çeken ilk şey eli silahlı, otomatik silahlar olan askerler ve polisler, İsrail askerleri ve polislerini görüyorsunuz. Zaten hemen vaziyeti anlıyorsunuz. üç beş Filistinli ya da genç bir araya gelse hemen üzerlerine çullanıyorlar. Ve bir kovalamaca başlıyor. Mescid-i Aksa'nın kapısına gidiyorsunuz. Önünde yine ellerinde otomatik silahlarla İsrail askerleri bekliyor. İçeriye giriş çıkışları onlar kontrol ediyor. İstedikleri zaman içeri girip çıkıyorlar ki biz oradayken e, ki e, Miraç gecesinde yine müdahale ettiler. Yani çünkü orada Müslümanlar o geceyi orada geçirmek istiyor. Buna müsaade etmiyorlar. Ee, İbrahim el-Halil Camisi'ne gittiğimizde işte biraz önce anlattıklarımızı orada gördüm. Ee, yani aynı müdahaleleri yaptılar ve daha sonra yerden fazlasını ele geçirdiler. Ee, aynı şey ben e, Gazze ziyaretimde e, benzer, buna benzer saldırılar yapılmıştı. O zaman da yine insanlar hayatını kaybetmişti. E, sistematik olarak yapıyor. Ne zaman Gazze, Filistinler, Batı Şeria, Ramallah buralara toparlanmaya çalışsa hemen saldırılarını gerçekleştiriyor ve onları çökertiyor. Ayağa kalkamaz duruma getirmeye çalışıyor. Biz artık buna bir son demeliyiz. E, her şerde bir hayır var. Ya da bizim şer bildiğimizde hayır, hayır bildiğimizde şer vardır. E, burada bir önce Sayın Büyükelçimiz de bizi bilgilendirdi. E, güzel gelişmeler de var. Hem Filistinlerin birlik ve dayanışma gücünü artırdı, hem bütün e, İslam dünyasındaki Müslümanların uyanışına ve e, yine birliğinin dayanışmasının artmasına vesile oldu. İnşallah bu daha da artarak e, devam edecek. E, şu anda yerleşimcileri çıkaramadılar. Bu da güzel bir gelişme. Yine e, Mescid-i Aksa'yı ele geçirme ve oraya girme planları da e, Filistin halkının on binlerce Filistin'in canlarını ortaya koyarak e, duruşu sayesinde bu da engellenmiş oldu. Ben onun için e, Mescid-i Aksa'nın e, gönüllü olarak bütün İslam dünyası adına e, sahiplenen, bekçiliğini yapan e, Filistin halkına bir kere daha şükranlarımı sunuyorum. Biz de e, her daim sonuna kadar onların yanındayız ve yanında durmaya da devam edeceğiz. Allah yar ve yardımcıları olsun. Evet, teşekkür ederiz.
Şükran.
Sağ olun. Hayırlı bayramlar diliyoruz. İyi bayramlar. Olursa haber veririz.